Arkadaşlar bugün bundan açıyoruz. İçindekilere bakacağım. Neler var? Hakan var, Savic var, Kobel var. Yani güzel var. Güzeller var. Ronaldo gelir inşallah. Bismillah. Allahu Ekber. Allah'ım ne geliyor? Allah. Aha. Her yeri <laughs> İkon mu geliyor? Böyle ikon geldiğini biliyorum ama. Ne geliyor? Maradona, Maradona. Maradona geldi. Maradona. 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 Dur lan oyundan. Maradona geldi. Arkadaşlar Maradona geldi. Tamam, sakin oluyoruz. Maradona tamam tamam tamam. Gelmiş mi? Harbi gelmiş aga. Harbi gelmiş. Aga harbi gelmiş. Ananı dur lan, yanlış şeye girdim. Da benim yok ki. Ya nasıl yapacağız onu? Ne bu? Şimdi pozisyon antrenmanı, seviye antrenmanı. Um, böyle çok yok mu sen bana? Neyse olduğu kadar. Oyuncu ilerlemesi. Oğlum çok iyi ya. Dur ya. doksan bir mi? Ne bu? G F mi oynuyor? Sol kanat da oynar lan bu. Rolleri heh, oynuyor. Tamam. Dur. Hakan. Hakan da şöyle. Alaba'nın yanına alsak. Şöyle yapsak. Alaba'yı satacağım ben bu arada. Alaba'yı satacağım. Tamam. Satacağım kişileri şu an beynime yazdım. Takım, oyuncular, seçim, seni, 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 seni satacağım. Alaba'yı satacağım. Eylem dedim. Serbest bırak dedim. Böyle yaptım, böyle yaptım. Yaptım. Biliyoruz şimdi. Şunu yapıyoruz. Bunu yapıyoruz. Oğlum hepsinden niye bir tane geldi tamam.
Bunlar. Oğlum heyecanlı ne yapacağım, ne yaptığımı bilmiyorum ben şu anda ya. Maradona. <laughs> Allah, ilk kez Maradona buldu Allah. Bunu satayım mı? Satayım mı lan? Şimdi Allah'ım. Atato. Zaten bu yedekler önemli değil ya. Ben oyuncu değiştirmiyorum ki aman. Şunlardan hangisi lan? Lan oyuncu yok aman. Heh. Ya bu ne ya? Oğlum Maradona var lan, hayırdır amın. Oğlum bunun ne kadar ön izlemesine bak lan. Oha lan, daha çok var. Daha on tane daha istiyor. Öküz. Evet arkadaşlar, böyleydi. Yani böyle göstereyim. Gayet güzel çıktı. Buradaki. Buradan herkese selam. Oh, sabah sabah çekim yapıyoruz. Kapat.